Biliyorsunuz enerji konusu insanlığın, medeniyetin şeklinin belirlendiği tarihten beri çok önem taşıyan bir unsur, bir öğe. Zamanında gemiler yelkenliyle çalışırken kömür bulunca buharlı makineler icat edildi. Sonra petrol, günümüzde ise geçerli olan ve mutlaka ve mutlaka kullanılması gerekense temiz enerji.
Çaycuma Belediye Başkanı Bülent Kantarcı, MikroHES'te üretilen elektrik enerjisini Enerjisa'ya sattıklarını ifade etti. Başkan Kantarcı, elektrik elde etmek için aslında daha önce güneş enerjili sisteme başlamıştık. Fakat bu konuda yeterli bilgi birikimine ulaşamadığımız için bir hayli uzadı. Ama çok şükür dün itibariyle sisteme tamamlayıp Enerjisa'ya enerji üretmeye başladık. Biz bunları üreterek enerji giderlerimize mahsup ediyoruz. 250 kW gücünde şu anda 50 kW civarında bir deneme üretimi yapıyoruz. Oturdukça bu 250 kW'a çıkacak. Güneş enerji sisteminden daha iyi bir farkı var bunun. GES'te güneş olduğu zaman güneşten elde ediyoruz. O da işte günün belli saati kış aylarında da daha az ama bu sistem biz düzgün çalıştırabilirsek 24 saat kesintisiz elektrik üreteceğiz. Bu da bizim enerji maliyetimizi oldukça aşağıya düşürecek ve temiz olması, çevreci bir enerji olması, aynı zamanda da tribünün yapısı itibariyle de içine giren canlı varlıklara da zarar vermemesi bizim için kıvanç duyulacak bir özellik. Çaycuma'mıza hayırlı olsun ifadesini kullandı.
Biz de temiz enerji alanında belediyemizde kendi çapımızda bir şeyler yapmak istedik. Geçtiğimiz Mart ayında güneş enerjisiyle 250 kW'lık bir GES dediğimiz kısaltılmış güneş enerjisini faaliyete geçirdik. Filyos çayından akan sudan da elektrik elde etmek için aslında daha önce başladık GES'ten. Fakat bu konuda yeterli bilgi birikimine ulaşamadığımız için bir hayli uzadı ama çok şükür dün itibariyle sistemi tamamlayıp Enerjisa'ya enerji üretmeye başladık. Biz bunları üreterek Enerjisa'ya veriyoruz. Enerjisa'da da giderlerimizi de mahsup ediyoruz. 250 kW gücünde şu anda 50 kW civarında bir deneme üretimi yapıyoruz. Giderek sistem oturdukça bu 250 kW'a çıkacak. Güneş enerjisinden bir farkı var bunun, daha iyi bir farkı var. Güneş olduğu zaman güneşten elde ediyoruz. O da işte günün belli saati, kış aylarında da daha da az. Ama bu sistemi biz düzgün çalıştırabilirsek 24 saat kesintisiz elektrik üreteceğiz. Bu da bizim enerji maliyetlerimizi oldukça aşağıya düşürecek ve temiz olması, çevreci bir enerji olması, aynı zamanda da türbinin yapısı itibariyle de içine giren doğa canlı varlıklara da zarar vermemesi bizim için kıvanç duyulacak bir özellik.